Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like. Şimdi buradan bakın şimdi. Game modu seçiyoruz arkadaşlar. Hemen burada size yumurtaları göstereceğim. Birazcık şeyler patlayacağız. Çok güzel şeyler olacak. İncelediğim Minecraft'ta bir şeyler gördüm. İnşallah bunlar gerçektir arkadaşlar ya. Bunları çok istedim. Böyle şey oluyormuş. Neydi? Altında şey oluyormuş. Altından neydi ya? Unutuyorum şimdi. Altında portal oluyormuş. Oha yani arkadaşlar. Vallahi böyle şey olduğunu hiç düşünmedim. Şuradan kılıcımızı alalım. Kılıç, kılıç, kılıç nerede? Heh, kılıç burada. Kılıç. İlk önce setlerimi giyeyim de birisi bana saldırır. Tamam, buradan kılıçlar var. Şuradan alayım kılıcımı. İlk önce şu setlerimi giyeceğim. Ama hiç yakışmadı ya. At şunları. Şimdi buradan hemen kılıcımızı alalım. Kılıç nerede? Lay. O, O, V, O, Lay. Mini munu gay. Da se se mini munu gay. Da se se mini munu gay. Da se se safi olay. Arkadaşlar ya. Lütfen bir abone olun ya. Şuradan abone tuşuna basın. Lütfen artık. Artık basın şu abone tuşuna ya. Çok kolay. Çok kolay da basabilirsiniz ya. Lütfen. Artık yapın ya. Yoksa ben de sizin kanalınızda abone olabilirim. İsmini yazın ki ben de ismini yazayım. Şuradan alalım.
Evet, elmas. Buradan şimdi aldık arkadaşlar. Şimdi ilkimizi koyduk. Tamam. Bunda sıra. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu? Dur şunu gebertelim. Niye ki lan bu? Oha, ne oldu az önce? Karaldı. Gebertelim şunu şöyle. Oha, uçuyor bir de. Öldü. Bu ne? Ses çok korkunç. Bu. Böyle bir çubuk. Tarafına koydum. Bu ne ya? Adana. Adam tekte öldü. Bu ne? Şunu gebertelim arkadaşlar. Oha, ölümsüz mü bu? Heh, öldü. Sonunda. Bu ne? Bu oyuncular saldırıyordu. Evet. Şimdi buradan TNT alacağız. TNT. Bize şuradan bir tane bir TNT ver abim. TNT. Bakın ne var. Bu arada yarın çok güzel bir Skibidi Tuvalet modu yükleyeceğim. O neydi az önce? Ver bakayım neymiş. Bakalım neymiş. Arkadaşlar o neydi ama az önceki? İksir görüyorsunuz mu? Gelin bir bakalım. Bir hayvana yapsam ne olur ki? Aa, kirpi. Bunu bu iksir atmam gerekiyor. Bir şeyler oluyor. Ay, uyuyor.
Burada hemen şuradan bakalım ne varmış. Şuradan bakalım arkadaşlar. TNT bulmamız gerekiyor. Amacımız bunlar ne? Amacımız portal yapmak. Portal yapacağız arkadaşlar. Portalı birisi bulsun. Portal Ender Dragon'u. Ender Dragon'la savaşmamız gerekiyor. Ender Dragon, Ender Dragon. Galiba gördüm. Ender Dragon galiba değişik yapmışlar. Ender Dragon'u arkadaşlar. Bu. Bu arkadaşlar. Bir de çakmak alalım. Çakmak. Arkadaşlar bu oyunu yükleyeceğim. Bunu da size oynayacağım. Görüşürüz.